Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbimiz Teala Hazretlerine sonsuz hamdü senalar, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin âl ve ashabının üzerine de sonsuz salatu selam olsun. Kıymetli kardeşlerim, Hadis Günlüğü isimli yeni bir eserimize başlıyoruz. 40 hadis türü eserlerden birisi. Hocamız burada 70 civarında hadis-i şerifi konu edinmişler. Hadis ilminin öneminden başlayarak hadis-i şeriflerin bizim için değerinden, Efendimiz Aleyhisselam'ın dini mübini İslam'ı anlamadaki önemli konumuna kadar, ticaretten, alışverişten, komşuluk ilişkilerinden, hayatın neredeyse tamamını kuşatan bir hadis demeti, hadis-i şerifler demeti bize sunmuşlar. Cenab-ı Hak kendilerinden razı olsun. Hocamız Zekeriya Güler hocamız. Kendisi şu anda 29 Mayıs Üniversitesi'nde hadis profesörü olarak görev yapıyor. Biz de hocamızın seçtiği hadislerden, hadis-i şeriflerden belli bir işleyiş takip ederek hadis-i şeriflerimizi anlamaya, anlamlandırmaya çalışacağız inşallah. Birinci hadis-i şerifimiz İmam Buhari Hazretlerinin sahihlerinde yer alan şu hadis-i şerif. An Ebi Hureyre radıyallahu anh ennehu kal, qile ya Resulallah men es'adun nasi bi şefaatike yevmel kıyame kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ebu Hureyre Efendimiz Allah Resulü Aleyhisselam ile yaşadığı bir olayı bize anlatıyor. Bu olay üzerine Efendimiz Aleyhisselam'ın dile getirdiği bir hakikati bize ifade edecekler. Ebu Hureyre Efendimiz buyuruyor ki Allah Resulü Aleyhisselam'a şöyle denildi. Aslında kendisi sormuş onu da edebine binaen hani ben şöyle sordum demiyor da şöyle denildi Allah Resulü Aleyhisselam'a: Ya Resulallah, kıyamet gününde sizin şefaatinizle sevinecek, mutlu olacak en bahtiyar insan kimdir? Efendimiz Aleyhisselam da şöyle buyurdu. لَقَدْ ظَنَنْتُ يَا Eba Hureyre'te اَلَّا يَسْأَلُنِي عَنْ هَذَا الْحَدِيثِ أَحَدٌ اَوَّلُ مِنْكَ. Ey Ebu Hureyre, senin bu hadis ilmine olan düşkünlüğünden dolayı senden önce bu soruyu kimsenin sormayacağını düşünüyordum.
Lima ra'aytu min hirsike alel hadisi. Bu hadis ilmine senin düşkünlüğünü gördüğüm için bu soruyu senden önce başka bir kimsenin sormayacağını zaten biliyordum, tahmin ediyordum, düşünüyordum buyuruyor Efendimiz. Şimdi sorunun cevabına geliyoruz. Es'adun nâsi bi şefaati yevmel kıyameti. Kıyamet gününde benim şefaatimle en bahtiyar olacak kimse men gâle la ilahe illallahu halisan min kalbihi ev nefsihi. Kalbiyle, canından, içinden böyle halisane duygularla la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyen kimse kıyamet gününde benim şefaatimle en bahtiyar olacak kimsedir. Yani İslam dairesine kelime-i tevhidi, kelime-i şehadeti söyleyerek giren, bu sadece la ilahe illallah dedik, kıyamette Efendimizin şefaatine nail olduk, cennete girdik. Bu anlama gelmez. Nedir asıl anlam? İslam dairesine girmiş, İslam'ın gerekleriyle amel etmiş, Efendimiz Aleyhisselam'ın mübarek ayak izlerini, kademi şerifini takip etmiş ve nihayetinde Efendimiz Aleyhisselam'a ya Resulallah bana da şefaat eder misiniz? Böyle bir konuma gelmiş ve Efendimizin şefaatini hak etmiş insan kıyamet gününde en mutlu insan olacak. Hakikaten düşünelim ki bizim günahlarımız silinmiş. Rabbimiz bizden razı olmuş. Cennetin kapıları açılmış. Allah Resulü Aleyhisselam'ın dostluğu, yakınlığı, komşuluğu bize verilmiş. Bundan daha güzel bir durum, bundan daha büyük bir nimet bir Müslüman mümin için düşünülebilir mi kardeşlerim? Bu dünyada her aldığımız, verdiğimiz nefesimiz, bu dünyadaki her amelimiz, her sözümüz bu mutlu neticeyi elde etmek için değil mi kardeşlerim? Şimdi hocamız burada özellikle neden bu hadis-i şerifi zikrettiler? Hadis ilminin önemini zikretmek için, anlatmak için. Efendimiz Aleyhisselam ne buyurdular? Sorulan soruya cevap vermeden önce, ya Ebu Hureyre, senin bu hadis ilmine olan düşkünlüğünü biliyorum ve çok ince soruları ancak sen sorabilirsin. Bunun da farkındayım. Şimdi biz hadis ilmimiz Efendimiz Aleyhisselam'ı daha yakından tanımamıza vesile olacak. Efendimizin hayatını anlatan kitaplar, yani siyerle alakalı, Siyer-i Nebi sallallahu aleyhi ve sellemle alakalı eserler. Allah aşkına elimizi vicdanımıza koyalım.
Yani bugün bir futbolcunun hayatını, bugün bir efendim popçunun, topçunun diyelim meşhur tabiriyle hayatını hece hece, harf harf, efendim hangi takıma gitmiş, bonservisi ne kadarmış, orada ne kadar kalacakmış, ne kadar para kazanmış, ne kadar kulübüne para kazandırmış, kaç maçta oynamış, sakatlanmış mı? Bizi ilgilendiren bir şey mi aslında bunlar? Hani direkt ilgilendirmiyor ama popüler kültür bunları bize bir şekilde duyuruyor. Peki Allah Resulü Aleyhisselam'ın İkra bismi rabbikellezî halak ayeti kerimeleriyle başlayan peygamberlik hayatı en azından daha öncesinde bilmemiz lazım da en azından 23 yıllık nübüvvet hayatını bir vahiy gelmiş Efendimiz'e, melek gelmiş, Cibril Emin, Kur'an-ı Kerim gelmiş, Efendimizin savaşları var, Efendimizin evlilikleri var, aile hayatı var, ticari hayatı var. Bütün bunlar bizim için o kadar önemli ki kardeşler. Yarın kıyamet gününde Efendimizin şefaatine nail olmayı arzuluyorsak, ona gelen kitabı, ona gelen vahyi, onun yaşadığı hayatı şöyle sindire sindire okuyup anlayıp yaşamamız gerekmez mi kardeşler? Elin adamını şu kadar tanıyoruz. Ne yapacağız? Mezara girdiğimizde bize soracaklar mı falanca adamın bonservisi ne kadardı diye. İşte efendim sabah kuşaklarında yani garip bir zamana geldik kardeşler. İşte o onu aldatmış, bu bunu kandırmış, onun çocuğu bundanmış, şuymuş, DNA testi. Ya bunu bize sorarlar mı dünyada, ahirette? Nedense böyle sabah kahvaltılarımıza böyle saçma sapan şeyler eşlik ediyor. Halbuki onun yerine Kur'an-ı Kerim'den bir ayeti kerime olsun. Efendimiz Aleyhisselam'ın mübarek sözlerinden bir söz olsun. Bakın bir hadisi şerifi burada müellifimiz paylaşmışlar. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'tan rivayet ediliyor. Bir kadın, bakın kardeşlerim, bir annemiz Allah Resulü Aleyhisselam'a geliyor. Ya Resulallah, senin hadisini yani sözlerini ve konuşmalarını hep erkekler alıp götürmekte ve ondan sadece onlar faydalanmaktadırlar. Bize de bir gün ayır, o gün sana gelelim de Allah'ın sana öğrettiklerinden bize öğretirsin diyor bir annemiz. Efendimiz Aleyhisselam da şu gün şu yerde toplanın buyurdu. Bunun üzerine kadınlar toplandılar. Resulullah Aleyhisselam onların yanına gelerek Allahu Teala'nın kendisine öğrettiklerinden onlara bir şeyler öğretti. Bu Efendimizin vefatına kadar böyle devam etti. Bizim hadisi şerif günlerimiz var mı kardeşlerim? Kur'an günlerimiz var mı mesela? Bizim bugün şu saatte gündemimizi meşgul eden hangi ayet-i kerime var? Hangi sure-i celile var? Hangi hadisi şerif var? Ama maşallah hepimizin altın günleri var. Kısır günleri var, değil mi? Falanca paraları toplayalım ona verelim, oradan para toplayalım şuna verelim. Böyle günlerimiz var. Bunları yapıyorsak bunları en azından okuyacağımız hatmi şerifler, hadisi şerifler, Efendim veya en azından bir abdestle namazla ilgili bir mevzuyu, meseleyi açıklığa kavuşturacak bir yapıya büründürmemiz lazım. Efendim yemek yiyelim, çay içelim, gelsin pastalar, gitsin kekler. Sonra paralarımızı alalım, dağılalım. Niye kardeşim? Yani bir ayet-i kerime okumak yakışmaz mı oraya? Bir hadisi şerif yakışmaz mı? Bir fıkhi meseleyi çözmek yakışmaz mı? Niye böyle dinimizden uzaklaşıyoruz durmadan? Bizi sürekli dinimizi anlayacak, dinimizi yaşayacak şeylerle etrafımızı süslememiz lazım. Ömür bak geldi geçiyor ve son dönemde dikkat ederseniz böyle efendim yatağımıza yatalım, 5-10 gün şöyle akrabamızla, dostlarımızla bir helalleşelim, vedalaşalım, böyle fırsat bulamıyoruz. Bir bakıyoruz ki işte efendim kalp krizi geçirmiş, pak gitmiş adam. Bir bakıyoruz trafik kazası olmuş, bir bakıyoruz küt gitmiş adam. Ya biz yarım saat önce konuştuyduk, şöyle oldu, böyle oldu. Artık helalleşmeye bile zaman bulamıyoruz, fırsat bulamıyoruz. Peki o zaman hocam hadis nedir? Bir tarif edelim de hadis-i şerifin ne olduğunu bir anlayalım. Hadis kelimesi sözlüklerde söz, haber, sonradan olan yeni anlamında kullanılan bir kelimedir. Hadis alimleri bir şeyin hadisi şerif olabilmesi için bir tarif yapmışlar, terim olarak. Efendim, kitabi olarak literatürde hadis nasıl tanımlanıyor? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, bakın sözü hadisi şeriftir. Fiili hadisi şeriftir. Takriri, yani Efendimiz Aleyhisselam'ın huzurunda meydana gelen bir olay var. Efendimiz Aleyhisselam bu olaya itiraz etmemiş. Onun yanlış olduğunu söylememiş. Bu da Efendimizin hadisidir. Hadis-i şerifidir. Efendim, bütün bunlara Efendimiz'den sözlü olarak, fiili olarak veya takrir olarak bize ulaşanlara hadisi şerif diyoruz. Şimdi Efendimiz Aleyhisselam hikmetli söz müminin yitiğidir. Onu nerede bulursa alır buyuruyor bir hadis-i şeriflerinde. Şimdi Efendimiz Aleyhisselam'ın bir sözü ise ondan daha hikmetli bir insan sözü olamaz kardeşler. O zaman Efendimiz Aleyhisselam'ın hadis-i şerifleri bizim için her an aranacak, her an efendim kendisine ihtiyaç duyacağımız, her zaman kendisinin rehberliğini talep edeceğimiz sözler ve emanetler olarak bizim hayatımıza yer edinmeyi bekliyor. Şimdi İmam Tirmizi Hazretlerinin Sünen isimli bir eseri var veya diğer adıyla El Cami' isimli bir eseri var. Bu eserini İmam Tirmizi Hazretleri tamamlayınca bu eserle ilgili alimlerimiz şunu söylemişler.
Kimin evinde bu kitap var ise sanki onun evinde konuşan bir peygamber vardır demişler. Yani biz Allah Resulü Aleyhisselam'ın evimizde konuşmasını istiyor muyuz? Efendimiz Aleyhisselam'ın sözlerini, fiillerini, takrirlerini içeren eserler evimizde olacak. Efendim işte bir dönem hatırlayalım, böyle ansiklopediler falan vardı. Gazeteler neler durmadan şu kadar kupona, bu kadar kupona durmadan bize ansiklopedi verdiler. Şimdi bize lüzumlu lüzumsuz, gerekli gereksiz bütün şeyleri evimize doldurduk. Ne yapıyoruz? Efendim denizin dibindeki canlıların bilmem yaşama süreçlerini, çoğalmalarını falan. Tamam bunlar da önemli de bunlardan önce bir Rabbimizin ayetlerini, ayet-i kerimelerini, Efendimiz Aleyhisselam'ın hadis-i şeriflerini herhalde okumamız, araştırmamız, anlamamız daha da önem arz ediyor kardeşler. Evet, şimdi ezanımız okunuyor, sözü uzatmayalım ama Hatip Bağdadi rahmetullahi aleyhin hadis-i şerif ilminin kapsadığı alanı belirten şu cümlelerini aktarayım, sohbetimizi bitirelim. Hatip Bağdadi Hazretleri buyuruyor ki, hadis-i şerif usulü tevhid, vaad vaid, yani usulü tevhid derken kardeşlerim, kelime-i tevhidle dinimizin ana mevzularıyla ilgili meseleleri nasıl okuyacağız, nasıl anlayacağız bunları içerir. Vaad vaid, yani cennet veya cehennem, sıfatullah, Allah-u Teala'nın isimleri, sıfatlarıyla ilgili bilgiler, cennet ve cehennem tavsifi, cennet nasıldır, cehennem nasıldır, hangi yol cennete götürür, hangi yol cehenneme götürür, ehli cennet için hazırlanan mükafat ve ehli cehennem için verilecek ceza, Allah-u Teala'nın yerlerde ve göklerde yarattığı ilginç varlıklar, melekler aleminin sıfat ve mahiyeti hakkında bilgiler ihtiva eder. Hadisi şerifte peygamberlerin kıssaları, zahitlerin ve Allah dostlarının haberleri vardır. Edip ve hatiplerin vaazları, fakihlerin sözleri, Arap ve Acem meliklerin siretleri, yaşam öyküleri, geçmiş ümmetlerin hayat hikayeleri oradadır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin gazvelerinin, yani onun dönemi ve seriyelerini açıklaması, kendisinin katıldığı veya katılmadığı mücadelelerinin açıklaması, verdiği hüküm ve fetvaları, konuşmaları, hutbe ve vaazları, mucizeleri, nübüvvetini gösteren her türlü hali oradadır. Hanımları, çocukları, damatları ve ashabı, onların faziletleri, ibretamiz hatıraları, ahbar ve menakıbı, yaşadıkları ömürleri ve neseplerine dair bilgileri hep hadisi şeriflerdedir.
Kur'an-ı Azim'in tefsiri, ondaki haberler ve hikmetli zikri orada bulursun. Sahabe-i kiramın ahkama dair sözleri ve bilahare onlardan her birinin sözüne kail olan müçtehit imamların ortaya koydukları bilgiler yine oradadır. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnet-i seniyyesinde, hadisi şeriflerindedir. Cenab-ı Hak Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi layık olduğu şekilde tanıyabilmeyi, onun yolunu layık olduğu şekilde takip edebilmeyi, sünnet-i seniyyesini ihya edebilmeyi, sünnet-i seniyye ile ihya olabilmeyi bizlere nasip eylesin. Yüce Rabbimiz şu anda Gazze'deki kardeşlerimiz başta olmak üzere dünyanın dört bir tarafında zulüm altında inleyen Müslüman kardeşlerimize yar ve yardımcı olsun. Onların maddi manevi kurtuluşlarına Rabbimiz bizleri vesile eylesin. Rabbimiz bizleri de vatansız, bayraksız, camisiz, cemaatsiz, imamsız, müezzinsiz, minaresiz, ezansız bırakmasın. Yüce Rabbimiz bütün geçmişlerimize rahmet ile muamele eylesin. Kabirlerini pür nur, makamlarını cennet ve âli eylesin. Ve âhiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Rabbena tekabbel minna ve şfi merdana verham mevtana bi hurmeti sırrı suretil Fatiha.